MİT Kuzey Irak'tan bir de Suriye'den P K K'nın üst düzey iki tane elemanını, iki tane teröristi paketleyip getirdi. Hafızamızı yoklarsak şöyle geriye doğru, MİT kolay kolay böyle operasyonlar yapmıyor. Çoğunlukla Milli Savunma Bakanlığı'nın, T S K'nın operasyonlarla teröristleri öldürdüğünü ya da teslim olduklarını görüyoruz. MİT'in paket operasyonlar yapmasının bölgede bir değişimin işareti olduğunu söylemek sanırım yapılabilecek en makul yorum olacak. Zira Irak da kendi ülkesi içerisinde bir MİT operasyonu gerçekleştirilmesine çok müsaade etmiyordu. Hadi Birleşmiş Milletler'deki anlaşmalara dayanarak otuz kilometre içeriye kadar giriyoruz P K K ile mücadele konusunda ama MİT konusu biraz daha farklı bir konu. Bu artık daha da derine girmek demek. Bu da merkezi hükümetin belli oranda onayını almanız anlamına geliyor. Aksi takdirde ilişkilerde her ne kadar terörist olsa bile içeriye müdahale olduğu için bir problem meydana gelebilir. Ki Türkiye bunu fetö konusunda Batı devletlerinde yapıyor. İstese her birini toplayıp getirebilir MİT. Yani kapasite olarak, iş gücü olarak bunu yapabilecek niteliğe sahip. Lakin uluslararası ilişkiler bağlamında birbirleriyle çelişecek, sorunlar çıkabilecek, uluslararası arenada itibar problemlerini beraberinde getirebilecek bir düzleme gelmek yerine kaidelere uyarak hareket etmeyi tercih ediyorlar. Dışişleri Bakanlığı'ndan ve Adalet Bakanlığı'ndan